on birinci dönem Şube Yönetim Kurulu olarak yürütme görevini üstlendiğimizde olağanüstü bir süreç bizi bekliyordu. Bu süreçte torba yasalar ile önümüze getirilen imar kanunları, rant odaklı imar planlarının hazırlanması, okulların, adliye saraylarının, hükümet konaklarının Osmanlı Selçuklu tarzı adı altında özenti bir bakış ile tasarım sürecine yapılan müdahaleler, mimarın telif hakkının kaldırılarak yapılı çevreye sorunsuz müdahale etme isteği, ihale süreçlerine yapılan müdahaleler, mahkeme kararlarına uyulmaması en temel sorunlar olarak ülke mimarlık gündeminin ve Denizli Şubesi Yönetim Kurulu olarak bizim karşımıza çıkmıştı. Mimarlar Odası, başta yaşam alanlarımız olan çevremize, doğal ve kültürel değerlerimize, kentimize, meslektaşlarımıza ve mesleğimize sahip çıkarken görüşlerimiz daima bilimsel temellere dayanmıştır. Mimarlar Odası bu bilimsel duruşunu da kamudan yana taraf olan diğer sivil toplum kuruluşlarıyla örgütlemiştir. Mimarlar Odası, ülkemizin içinde bulunduğu bugünkü koşullarda mimarların topluma karşı sorumlulukları, mimarlık mesleğinin geliştirilmesi ve meslektaşlarımızın özlük haklarının iyileştirilmesi ve geliştirilmesi, meslek odalarının işlevsizleştirilmesine yönelik girişimlerin engellenmesi üzerine çalışmalarını sürdürmeye devam etmiştir. Mimarlar Odası, eski E G S fuar alanının yerinin değiştirilmesi, su koruma havzası içine yapılan imar planı değişiklikleri, Göveçlik İplik Fabrikası emsal artışı, Denizli Spor Okul alanı, riskli alan ilan edilen tabakhane bölgesi gibi rant odaklı imar planı değişikliklerinde kamudan yana görevini yapmaya devam etmiştir. Mimarlar Odası, kent belleğini korumak ve yapılarımızı hızla yitirmemek adına taş atölyeler ile ilgili mücadelesini sonuna kadar yürütmüş ve Denizli Lisesi olarak bilinen kent belleğinde yer alan tarihi yapının mevcudiyetini korumak adına gerekli bütün katkıyı da sunmuştur. Mimarlar Odası, Pamukkale ve Laodikya'yı gelecek kuşaklara aktarmanın vazgeçilmez bir sorumluluk olduğunun farkındadır ve Pamukkale giriş kapılarının yeniden tasarlanması sürecinde etkin rol oynamıştır. Rant odaklı, bilimsel olmayan ve sağlam kültürel temeller üzerine oturmayan bu anlayışlar bir kentin özgünlüğünü ve farklılığını yok ediyor. Sonuçta bir kenti diğerlerinden ayıran en önemli özellikleri kaybediyoruz ve bir kentsel kimliksizleşme başlıyor. Aynılaşmış, kimliksiz bir kente hiç kimse ne gelmek ister ne de o kentte yaşamayı insanlar arzu eder. Marka kent veya dünya kenti olmanın yolu aynılaştırmaktan değil, kentlerdeki farklılıkları koruyup gerekirse yeniden yaratıp geliştirmekten geçmektedir. Mimarlar Odası olarak bu bilinç ve sorumlulukla kendini sorumlu hisseden toplumun tüm kesimlerini mimarlığımıza, şehirlerimize ve geleceğimize sahip çıkmaya çağırıyoruz.